Merhaba arkadaşlar, Ev Kadın kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, size karınca için bir çözüm buldum. Gördüğünüz gibi eczaneden satın aldım. Sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar, karıncalar için çözüm oluyor bu. Evime, depoma karınca doldu. Yani sorunlu karınca olunca çok sorun oluyor. Sizin de gördüğünüz gibi yakından da göstereyim arkadaşlar. Gerçekten bir sorun. Arkadaşlar, böyle bir kutunun içinde eczaneden aldım. Şöyle kapağını açıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi bir şekil. Karıncaların yuvasına, özellikle yuvasına döküyorum. Şöyle ben şeyin üstüne dökeyim böyle. Çok değil, az bir şekilde. Ama çözümünü bulursunuz. Çözüm oluyor şöyle bir kutu. Sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kolay gelsin. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çözüm bunda.